Bu broşürde şu anda görünüyor galiba, değil mi?
Görünüyor, evet.
Ha, göründüğüne göre birinci de ilk resimde bir tişört görecek arkadaşlar.
Evet.
Ha, bu tişörtte 2700 yazıyor. Bu 2700 litre bir tişört üretimi, yani satın aldığınız veya benim sırtımdaki şu kazak için 2700 litre su harcandığı anlamına geliyor. Hemen dibinde ikinci resimde de 2400 rakamı söz konusu. Bir hamburger için 2400 litre su harcadığımız anlamına geliyor. Yani bu nasıl bir şey? Bunun içindeki et üretimi için sıvazlık darı ekiliyor. Darı ekildikten sonra hayvana gidiyor. Hayvan da su tüketiminde bulunuyor. Ekmeğinde bunun buğday var. Buğday üretimi için tekrar su harcanıyor. Hamur haline gelirken tekrar su harcanıyor. İçindeki maydanozu üretmek için yine tekrar su harcanıyor. Yani bizim herhangi bir sandviç büfesinden veya farklı fast food dediğimiz yerlerden bir hamburger yediğimizde o hamburgerin o aşamaya gelinceye kadar yaklaşık 2,5 ton su tükettiğini bilmemiz gerekiyor.
Bir hamburger için.
Evet, bir hamburger için.
O zaman yemeyelim hamburger biz.
Yemeyelim, ne yapayım yani?
<laughs> Yemeyelim.
Ha, yiyelim de.
Yediğimiz her şeyi su tüketiyor.
Su.
Ha, evet, ha, su tüketiyor ama bir hamburger yerken gerçekten 2,5 ton su,
Ciddi bir rakam.
evet, ciddi bir rakam. Yani bunun farkında olmak gerekiyor. Bir bardak süt içinde, yani ineğin yediği, tabii bu yem de var. Tabii o yemin üretim aşaması var. Bizdeki sılajlık konumu var. İneğin içtiği su var. İneğin temizlik için kullanılan su var. Bir bardak süt içinde 200 litre su harcandığını yine vatandaşlarımızın, yani bizlerin bunu bilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir fincan kahve 50 gram 100 cc.
Evet.
Her neyse. Dünyanın öbür ucundan hani buraya gelinceye kadar, yani bunun üretiminde, pişmesinde, yıkanmasında, yani temizliğinde 140 litre su harcadığımız, su, yani bir bardak kahve içtiğimizde biz 140 litre su tükettiğimizin farkında mıyız? Dolayısıyla biz dünyadaki tatlı su kaynaklarını çok hoyratça kullandığımızı bununla görebiliyoruz. Bir bardak çay için ise, yani ülkemizde üretilen bir çay için ise 35 litre su tükettiğimizi bilmemiz gerekiyor. İşte bu konuların detaylarına inebilmek ve alternatif tarım ürünlerinin gündemimize taşınması, gelecekte daha az su tüketen Yiyecek maddelerinin veya giyimin veya geri dönüşümün tekrar kazanılabileceği ürünlere yönelmemizde fayda olacağını biz inanıyoruz. Vatandaşlarımızın da hani bu konuya destek vermelerini ve hayattaki uygulamalarını buna yönlendirmelerini ben kişi olarak rica